Kayseri'de üç yıldır ilginç bir yarışma düzenleniyor. Güzelliklerinin yanı sıra sesleriyle de romanlara ve şiirlere konu olan kanaryalar Kayseri'de birbirleriyle yarıştı. En iyi öten kanarya ödülü Malatya'ya gitti.
yedi yüz elli kuş jüri karşısına çıktı. Geleneksel Kanarya Ötme Yarışması'nın üçüncüsü Kayseri'de düzenlendi. Üçü Türk, biri Fransız dört hakem dört gün boyunca kanaryaları dinledi. yedi yüz elli kanarya, takımlar, seriler ve tekler olarak özel kafeslerde bekletildi. Özel odalarda hakemler tarafından dinlendi.
Aldıkları puanların toplam değerlerine göre, name değerlerine göre değerlendiriliyor. Onlara göre hakem bakıyor, sıralıyor. En yüksek puanı alandan en düşük puanı alana kadar birden beşe kadar derece veriyoruz.
En iyi öten kanarya ödülü Malatya'dan yarışmaya katılan Bülent Kırçuval'ın kanaryasına verildi.
Yani kanarya kendiniz yetiştiriyorsunuz. Küçük yumurtadan yavrular çıkıyor. Onları büyütüp yarışmaya gelip böyle derece almak, onun kadar mutluluk veren bir şey yok yani.
Dereceye giren kanaryalar dünya çapındaki yarışmalarda Türkiye'yi temsil edecek.